Merhaba. Bugün Justfog Mini Pod diye geçen pod cihazımızın kartuşun içindeki teli değiştireceğim. Ben yaklaşık 2-2,5 aydır böyle kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım. Öncelikli olarak şöyle bir tane ben peçete sermenizi tavsiye ederim çünkü likit akabiliyor. Ben size kullandığım teli de göstereyim. Tel Temco diye geçiyor. Ben çok bunları bilmiyorum. Forumda görmüştüm. 32'lik Nikrom 80'liklerden alın dediler. Buhar performansı çok iyi. Ben böyle kullanıyorum. Şimdi kartuşumuzu sökmekle başlayalım. Likit akabiliyor. Ben biraz likiti yanlış koymuşum. Çünkü bir sorunu vardı. Biraz fazla likit vardı. Şimdi şuradaki likiti birazcık siliyorum. Bir tane ince uçlu bir şey bularak, tornavida işte olabilir. Başka bir şey olabilir. Yalnız şurası birazcık ince. Hassas olmanızı tavsiye ederim. Şimdi şunu, şuradaki ucunu, şurada bir girintisi var. Yukarıya doğru itiyoruz. Bu ilk yapılışta zor olabilir. Şunlar çok küçük, şuradakiler. Şuraya gerek yok. Bunu zarar verebilirsiniz. Bu geldiğinde zaten otomatikman buraya geliyor. Nasıl bir cümle oldu ben de anlamadım. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane coil var. Aman coil diyorum. Ben buralara çok detaya girmiyorum, anlatamıyorum çünkü. Neyse. Şimdi sıradaki adım şu plastiği sökmek olacak. Plastiği sökmek için ise ben yaptım, siz yapmayın. Şuradan yaparsanız yırtılıyor. Yani şu iki tane uç olan kısımdan yaparsanız yırtılıyor. Ama şu kısımdan çok zorlamadan ya da şu yan kısımdan yapmayın. Şöyle çekmeye çalışın. Zaten geldi şu an. Evet. Ben bayağı bir likit koymuşum. Çok fazla likit de koymayın pod cihazları çünkü coil yanabiliyor. Ben coil'i yaktım herhalde. O yüzden biraz tadı kötüydü. O yüzden telini değiştirme gereği duydum. Evet, iyi ki değiştirmişim çünkü coil aslında kullanılabilirmiş ama ve lakin ben değiştirme gereği duydum. Yanmış birazcık coil'imiz. Gördüğünüz gibi lan kuş sus. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane şöyle plastiğimsi bir şey. Bir tane coil'imiz var. Şimdi ben şuradan peçete diyorum. Pamuğu alıyorum. Coil aslında kullanılabilirmiş. Ben niye böyle bir şey yaptım? Coil'imizi şuradan çıkarıyoruz.
Ben çıkaramadım çünkü bu biraz yanmış, evet. Şimdi bunları ben bir yıkayıp geleceğim. Evet, şimdi ben bunları suya tuttum. Bunların güzel kuruması gerekiyor. Ben şöyle biraz kuruladım ama ve lakin siz biraz daha bekleyin bence. Şunları bir güzel kuruluyorum ve şuradaki pinleri de çıkarıyorum. Bunlar da tırnağınız yardımıyla çok basit çıkabiliyor. Şu silikona dikkat edin derim. Bu birazcık yırtılmaya müsait bir şey. Şunun kapağını da bir güzel yıkıyorum. Daha sonra likitimi de çıkarayım hazır buradayken. Bir tane pamuk yardımıyla daha sağlam oluyor yani benim düşüncem. Bir pamuk yardımıyla kalan yerleri şöyle güzelce kurularsanız sizin için daha sağlıklı olur. Arkadaşlar, kilit parçamız bu. Neden derseniz kamera odaklarsa göstereyim. Şurada bunun iki tane küçük deliği var, odaklamıyor. Siz videoda daha iyi görürsünüz ama gerçekte sökünce daha iyi görürsünüz. Bu iki parça sıcaktan eriyor. Benim bozuldu. Burayı bozulunca gidip de yeni kartuş almayın. Yani kapanırsa. Bir tane iğne ile iğneyi ısıtın ya da teli ısıtın. Şuradan geçirin. Bu delikleri tekrar açın. Yani bu kullanılabilir. Öyle bir şey olursa mesela benim bundan öncekinde öyle olmuştu. İğneyle şuradaki iki tane deliği deldim. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Şimdi telimizi alıyoruz. Nikrom 80. Ben bunun linkini de açıklamaya bırakacağım. Göz kararı bir şu kadarcık, kaç santimetre tekabül ediyor bilmiyorum. Hatta buna da gerek yok. Kesmeye gerek yok şimdi. Şimdi arkadaşlar, bunun belli başlı ölçüleri var. Ben bu ölçüleri çok araştırdım. İşte 0,5 milim, 1 milim falan vesaire diyenler var. Şu tur bu tur. Ben bir tane bir yerde buldum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Herkes kendisine göre yapar ama ben baya böyle orijinal şeyi de yakaladım. Bir tane kürdana ölçüsü bunu yakalıyordu. Çünkü orijinale baktığımda orijinalden çıkan tel kürdanın kalınlığı kadardı. Bir orijinal deyip duruyorum. Kürdana Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tur, 2 tur, 3 tur, 4 tur ve 5 tur. Şöyle arkadaşlarım. 3 tam tur oluyor ortada. 3 tane. Yanlarda da bir tane olunca 3 tam tur, 2 yarım tur. Şu an kamera odaklamıyor. 3 tam tur, 2 yarım tur şeklinde yapıyorsunuz. Sıkı olması oldukça önemli. Ve şuradan kesebilirim ben bunu. Bir tanesini uzun uzun, bir tanesini kısa yapın. Şu şekilde. Kamera odaklayacak mı? Odakla, odakla. Ha. 3 yarım tur, 3 tam tur, 2 yarım tur yapın. Yani sondakiler yarım tur olacak. Ortadakiler 3 tam tur olacak. Burası böyle çok hoş bir şekilde yaptık. Şimdi asıl mevzu bunu buraya yerleştirmekte. Bunun şu uzun kısmı dediğimiz, yani şuradan sokacağız. Yani bunu ben kamerada size göstermem imkansız çünkü benim gözüm görmüyor. Gördüğünüz gibi şurada ikişer tane delik var içeride. Ben gösteremiyorum tam. Kamera orayı odaklamıyor. Bir güzel şuraları şey yapın. İğneyle temizleyin. Rahat bir şekilde, bir coil'in geçebileceği bir şekilde olsun. Gördüğünüz gibi. Bir güzel şuraları temizleyelim içine. Telimizin öncelikli olarak uzun ucunu, ben çok uzun bırakmışım. Sizin bu kadar bırakmanıza gerek yok. Şöyle delikten geçiriyoruz. Evet, şimdi şu şekilde çıktı. Şu baş kısmının çıkıntısı şu buraya gelecek şekilde takıyorum. Taktım. Daha sonra şu silikondaki şunları çıkardım gördüğünüz gibi. Şu orta deliklerden hangi hizadaysa Ortadaki iki delikten güzelce geçirdim. Şimdi bu telin bir tanesini bu tarafa, bu telin bir tanesini bu tarafa kıvırdım. Kıvırdıktan sonra birinci pini buna, diğer pini buna takıyorum. Ve burası çok kilit nokta. Şuradan çok fazla biraz dipten değil kısa kesiyorum. Evet. Sonra bunu şunun aynı hizasında yerleştiriyorum içeri doğru. Şimdi diyeceksiniz ki neden pamuk koymadın? Öncelikli olarak bir kez dry burn yapmamız lazım. Çakmakla yapanlar oluyor ama bu tel midir nedir? Ben denedim. Bu telden kaynaklı bu çakmakla yapınca dry burn'u yanıyor. Şimdi bunu buraya yerleştirip kilit nokta şurası arkadaşlar. Alet çalıştığı şuradaki turunculuğu görmeniz lazım. Evet, turunculuk oldu. Dry burn'ümüz tamamdır. Şimdi bunu tekrar takıyorum. Tekrar çıkarıyorum. Bu işlemi bir kez yapmanız lazım. Yapmazsanız ne oluyor ben de bilmiyorum. Ama ve lakin yapın diyorlar forumda. Ben sadece forumlarda herkesin tavsiye ettiği bütün işlemleri tek tek burada size gösteriyorum uygulamalı olarak. Tekrar çıkarıyorum. Şuna dikkat edin. Şu önce pinleri çıkın yoksa çıkarın, yoksa telinizin şeyi bozulur, yapısı. Evet, dry burn işlemimiz tamamdır. Burası biraz ıslanmış. Niye böyle olmuş? Ben şunu bir daha bir güzel kurulayım. Geleceğim. Pamuklama yöntemi şöyle. Normal pamuk kullanıyorum. Ya normal pamuk da yani BİM'de falan bu satılanlardan da bunun için özel pamuklar varmış. Bunu ben de çok o kadar bütçem yok. Nasıl yapılır da çok bilmiyorum. Özel pamuk alanlar var. Aroma ya bu kokusuz, parfümsüz pamuk olması gerekiyor herhalde anladığım kadarıyla. Şimdi pamuğu şöyle bir ip gibi yapıyoruz. Ve yaptıktan sonra Telim nerede benim? Telimi göster. Heh. Şimdi bu arada gördüğünüz gibi dry burn yapınca biraz sarılaştı. Bu güzel bir şey. Şimdi pamuğu sokmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi girmiyor. Bunu yapmak için şöyle parmağınızla bir nevi, ne derler bunu artık bilmiyorum da, bir şeyler yapıyoruz. Yani siz onu anladınız. Şöyle ucundan sokmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi girmiyor. O zaman birazcık şunu alıp şöyle pamuktan biraz alıp, pamuklama işlemi çok önemli. Ben zamanında 3 defa baştan söküp taktım. Pamuklama işleminden genelde buhar gelmiyor. İşte millet diyor ulan yaptım ettim senin gibi, işte forumlarda görüyorum yaptım likit tadı geliyor, şey olmuyor. Pod mu bozuk? Hayır. Pamuklamayı yanlış yapıyor çoğu kişi. Ki muhtemelen ben de yanlış yapıyorum da genelde. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi çekmeye çalıştığımda gelmiyor. Değil mi? O zaman bu pamuklama yanlış. Biraz daha alacaksınız. Yani bu pamuk içeride rahat gezecek. Yani çok rahat değil ama zor girmeyecek. Zor girerse olmaz. Hangisiydi lan benim telim? İki tane telim var. Yanlışlıkla bir tanesini çok kısa kesmişim. Ben tekrardan sardım. Heh. Şöyle ucundan pamuğu ananı. Evet. Şu an pamuk rahatça geziyor. Çok da rahat değil ama. Evet, bu pamuklama işlemi başarılı bir pamuklama işlemidir. Şimdi nerede benim aletim? Heh. Şu plastiği yine uzun kısmından önce telimizin birincisini öncelikli olarak, inşallah kameram odaklıyordur. Şunu yine buraya koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada bir pamuk artıyor. Şimdi yapmanız gereken şey tam şunun, şu plastiğin bittiği kısımdan ne uzun ne kısa bu şekilde. Bakın şu sağ mesela fazla oldu. Onu biraz daha alalım. Allah sen ne yapmasın. Evet. Gördüğünüz gibi pamuklama işlemimiz tamam. Bunu sağdan soldan böyle bıraktıktan sonra yani şöyle kenarlardan ortalama şu kadar pamuk kalacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yapacağımız işlem ise telleri yine bunun aynı hizasından olacak şekilde Soktuk. Gördüğünüz gibi aynı şu şekilde oldu. Kamera odaklıyor. Bu telleri sağdan soldan yine yapmak kaidesiyle pinlerimizi, bunları mutlaka sağdan soldan yapın. Bazen 3 defa ışıklar yanıp sönüyor. Bu kısa devre demektir. Demektir ki bu teller birbirine değdiği için kısa devre yapıyor. Bu yüzden çalışmıyor demektir. Allah belanı. Evet. Bu iki tane telde yaptıktan sonra biliyorsunuz uzun bırakmıştık. Şöyle dibinden kimisi tırnak makasıyla kesiyor ama ben uğraşamam onunla. Yaptık şimdi. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Bunu buraya geri takıyorum. Güzel bir şekilde. Şimdi likit konusuna gelince genelde bu pod cihazlar için salt likit kullanılıyormuş. Ben bunları çok fazla bilmiyorum. Salt likit dışında kullanmayan diyenler var. Ben forumda araştırdım, bir sıkıntı yok dediler normal likit kullanmanızda. Ki ben de normal likit kullanıyorum. Bayağıdır. Herhangi bir sorun yaşamadım bugüne kadar. Neyse. Şimdi arkadaşlar likit açma kapağımızı açıyoruz. Ben ne likit kullanıyorum bilmiyorum. Şuradan şöyle tepesinden bir pod cihazı olduğunu düşünerekten likit damlatıyorum. Evet. Likitimizi koyduktan sonra bir ortalama 20 dakikaya yakın bekleyelim ki iyice pamuk likiti emsin. Kapağını kapatıyorum. Likit damlayabiliyor etrafa, sağa sola. Onları güzelce temizledikten sonra şuraya ben biraz dün ufak çaplı bir kaza oldu. Likit damlamış. Onları bir güzel temizliyorum. Şimdi likiti emsin bakalım. Buhar performansı ne olacak?
Gördüğünüz gibi şu an hali hazırda, kullanıma hazır. Şöyle aletimizin üstünde güzel temizleyelim. Evet, 3 ışık da yanıyor. Ama ve lakin likiti birazcık emmesini bekleyeceğim. Ben de bu sırada bu etraf toplayayım. Şimdi şu camı kapayım da iyi gözüksün. Bir buhar performansı yapalım. Bayağı iyi buhar veriyor. Başarılı bence.